Ferhat Sakallı atletizmle ilkokulda tanıştı. Ama başlama yılları ilkokul yılları olmadı. Orta 2'de başladım. Canbulat Ortaokulu'nda spor hayatıma başladım. Cengiz Mohaç antrenörüm, ilk antrenörüm. Ve ondan sonra bu süreç öyle gelişti gitti. Başarılarım, yani aslında başarıları çok söylemek şeyim değil ama Türkiye'de şampiyonluklarım var. Uzun süre Türkiye şampiyonlukları yaşadım. Bu ortaokuldan başlayarak lisede, üniversitede, ondan sonraki süreçte işte Fenerbahçe Kulübü'nde, Enka Kulübü'nde, Mersin Amatör Atletizm'de Türkiye şampiyonluklarım var. Avrupa Kulüpler Atletizm Şampiyonası'nda, Şampiyon Kulüpler Kupası'nda birinciliklerim var. Ardından Balkan üçüncülüğüm var gençlerde. Bunun gibi başarılarım var. O döneme baktığımız zaman güzeldi. Atletizm o günlerde daha da güzeldi. Ama şartlar değiştikçe biz de ona uyum sağlamaya çalışıyoruz şu anda. Çocuklar bizim aldığımız başarıların üzerine koyarak çocuklarımızla birlikte gitme hedefindeyiz. Cengiz Mohaç'la başladım ortaokulda. İlk antrenörüm Cengiz Mohaç. Ona çok şey borçluyum. Çünkü elimden tutup beni sahaya götüren, beni sahayla tanıştıran, ilk şampiyonluğumu almama vesile olan Cengiz Mohaç'tı, ortaokul antrenörümdü. Ardından Ali Şafak hocam vardı, Namık Kemal Lisesi'nde. Çok ilgilendi onlar da. İsmail Gündost hocam zaten bambaşka bir yönetici. O dönemin müdürüydü. Onun bize çok emekleri oldu. Ardından babam diyebileceğim kişiyle tanıştım. Cevdet Tınazcı. O bana çok şey kattı. O dönemlerde Türkiye şampiyonlukları, arkasından işte Avrupa'da aldığım başarılar, Balkanlar'da aldığım başarılar. Ardından Reşat Oğuz'la çalıştık kısa bir dönem. Cüneyt Yüksel'le çalıştım Mersin'de kısa bir dönem. Ve en son Taiwo Ario, yurt dışına Nijerya asıllı antrenörle ülkemize getirdilerdi. O dönem onunla çalıştık. Ve ondan sonra da spor hayatımız işte askerlik, üniversiteyi bitirdikten sonraki iş kaygılarımız yüzünden sona erdi spor hayatımız. Ondan sonra da kendimizi antrenörlükte bulduk askerliği bitirdikten sonra ve ardından devam etti. O dönemin koşulları aslında bizim için çok zorlayıcı koşullardı. Sahamız ilk başladığımız dönemlerde tartan pistimiz yoktu. Toprak sahada koşardık. Ondan sonra Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yapılan tartanla inanılmaz rekorlar çıkmaya başladı o dönemde. Atletizm bayağı gelişti. Ardından Lefkoşa Atatürk Stadyumu yapıldı. Gene üzerine koyarak sporcular büyük başarılar elde etmeye devam etti. Ve ondan sonra da alttan gelen çocuklarla birlikte atletizm camiası büyüdü. Şimdinin şartlarına baktığımızda teknolojinin hayatımıza girmesiyle mutlaka bir olumsuzluk yaşıyoruz. Yani şu anda dünyada büyük organizasyonlar haricinde baktığımızda çok da atletizm böyle kalabalık tribünlere sahip değil. O dönemlerde tam tersi neredeyse futbol kadar göz önünde olan bir branştı atletizm. Ama bunu tekrardan aynı hedefleri koyduğumuz için, o günlere geri dönmek istediğimiz için bu hedefler doğrultusunda işte almış olduğumuz yönetimle almış olduğumuz kararlarla insanları tekrardan sahaya çekme arzusundayız ve bunu da başarıyoruz yarışlarımızla. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de aileleri işin içine çekerek büyük bir aile olarak atletizm camiasını daha da ilerlere götürme hedefindeyiz. 3 yıllık geçmişimize baktığımızda çok hızlı bir süre oldu bizim için. Aslında baktığımız zaman kendi içerisinde çok uzun ama bizim için yani çok hızlı geçti. Şimdi düşündüğüm zaman, soruyu sordunuz. Şimdi düşündüğüm zaman ne kadar da hızlı geçmiş zaman. 3. senemize girdik. Aslında pandemi döneminde çok büyük sıkıntılar yaşadı. Özellikle spor branşları. Atletizm bunlardan en kolay aşılabilecek branşların başında geliyordu. Pandeminin hemen sonrasında aldık yönetimi. Ve ilk etapta federasyonun kurumsallaşmasıyla çok yakından ilgilendik. Çünkü kurumsal bir yapımız olmazsa Yani entegre olamayız. Ne dünyayla entegre olabiliriz, ne kendi ülkemizde bir saygınlığımız ve otoritemiz olur. İlk bununla ilgili başladık. Yönetimimiz sağ olsun, hepsi canla başla çalıştılar. Ve yol almaya başladık oradan. Ardından sporcuları keşfetmeye başladık. İlkokul, ortaokul ve lise yarışlarında keşifler yapmaya başladı. Hem bizler hem antrenörlerimiz hep birlikte onların bulduğu çocuklara sağladığımız imkanlarla yurt dışındaki yarışlara götürüp ilk aşı dediğimiz, bizim her zaman o tabiri kullanırız. İlk aşılarını çocuklara yaptık ve o aşıların hepsi tuttu. Bugün bize madalya olarak dönüyor onlar. Bu da büyük gurur verici bir olay. Çünkü bir ağacı ekip onun büyüdüğünü, meyve verdiğini görmek bizler için çok büyük bir gurur. Sporun içinden gelmiş kişiler olarak hani bunu yaşamak ayrı bir gururdur. Ama yetiştirmek bambaşka bir duygu. Biz de bunun içerisinde olduğumuz için ben çok mutluyum. Bu tarif edilemez bir mutluluk. Ve ardından çocuklarımıza hedef koymaya başladık. Çocuklarımız artık dedik bir hedefleri olsun. Çünkü hedefsiz hiçbir zaman başarıya ulaşamaz. Ne konu olursa olsun. Çocuklarımıza hedef gösterdik. Dedik işte bu hedefe ulaşırsanız bu olacak, bu hedefe ulaşırsanız bu olacak. Tabii ki konuşmak birazcık kolay aslında, işin basit kısmı. Bunların gerçekleştiğini de çocuklarımızın görmesi lazımdı. Ve gördüler. Gördükten sonra da zaten o hedeflerin daha üzerine hedefler koymaya başladılar. Bugün Türkiye'de aldığımız U14'ten büyüklere kadar bir sürü madalyamız var. Ardından Buse ablalarını gördüler bu süreçte. Zorlu bir yolculuğa çıktı. Ve bu zorlu yolculuk aslında bambaşka bir hikayedir aslında. Sadece böyle hani Buse olimpiyatlarda demeyle bitmiyor. O olimpiyat sürecinin öncesinde yaşananlar, o zorluklar, mental ve fiziksel yorgunluklar, üzüntüler, sevinçler, onlar bambaşka bir olay. Buse ablalarını gördüler, takip ettiler. Koyduğumuz hedefi önceden biz onlarla paylaştık, çocuklarla paylaştık. İşte Buse ablanız olimpiyatlara gidecek diye. Ve bunu çocuklar aslında basamak basamak hepsini Buse ablalarıyla birlikte yaşadılar. Ve bunun gerçek olduğunu gördüler. Ve bu da onlara aslında moral ve motivasyon sağladı. Ve şu andaki çocuklarımızın, ben her zaman hep bunu söylerim, artık bir yolları var. Çünkü bir araba alırsınız ama yol yoksa hiçbir zaman o arabayla istediğiniz hedefe gidemezsiniz. Artık bir yolumuz var. Ve bu yolu yaparken de bizler de çok zorlandık gerçekten. En önemli şey bence kendi ülkemiz için bu ideallerimizi gerçekleştirmek için federasyonlarımızın ayakta durması, dik durması ve koymuş oldukları hedefe ulaşmaları. En büyük olay bence budur. Çünkü bunu yaptığınız sürece destek alabilirsiniz. Hem devlet kademesinden hem sponsorlardan ve halkımızdan önemlisi.
Federasyonumuzun altyapısı aslında şöyle, atletizm branşı aslında bir sürü branşı bir arada bulunduran bir dal. Ve bunun da kendi içerisinde zorlukları var. En basiti işte sahamızın hasar görmesi, kum havuzumuz, atma sektörlerimiz, atlayış minderlerimiz, bunlar çok maliyetli aletler ve malzemeler. Bu yüzden almış olduğumuz bütçeler maalesef yani çocuklarımızın yurt dışına gitmesine yetersiz kalırken yani kırılan, hasar gören, eskiyen malzemelerimizi yerine koymamamız çocuklarımızı maalesef olumsuz yönde etkiler. Çünkü nerede güzel bir takozla çocuklarımız çıkış yapsın, nerede en kaliteli disklerle, ciritlerle atışlarını yapsın. Bu yüzden bunlarla ilgili aslında kendimize ait bir sahamızın olması hem bunların korunabilmesi hem bakımlarının yapılabilmesi adına çok önemli. Onun için Kıbrıs'ta artık eksik olan, yani şöyle söyleyeyim, artık bizim en üst noktadayız. Yani olimpiyata bir sporcu yolladık. Daha önceden yolladığımız, dünya şampiyonlarına yolladığımız çocuklarımız var. Artık bazı şeylerin görülmesi lazım. Bu branşı artık gözlerimizin kapatılmaması lazım. Çünkü senelerdir bunu ispatlayan bir atletizm branşı var. Türkiye milli takımlarına sayısız sporcular gönderdik. Türkiye rekorları kıran sporcularımız var hala daha. Ve başarılar olimpiyatla taçlanıyor artık. Onun için bize bu imkanlar verildiği sürece, tesis imkanı özellikle bölgelerimizde ne yapılabileceği ortadadır. Güzelyurt'ta Şehit Turgut Ortaokulu'nun geçen seneki şampiyonluğu, bu seneki Türkiye ikinciliği bunların tesadüf olmadığını ortaya koyar ki Güzelyurt'ta tartan pistimiz var, malzemelerimiz var. Oraya yapılan yatırımdan sonra oradaki hocalarımız da çok kıymetli. Onların da verdiği emekle bugün almış olduğumuz başarılar ortada. Yani tesis eşittir başarı. Onun için acilen Kıbrıs'ta tam teşekküllü bir atletizm sahasına artık ihtiyacımız var. Bence zamanı gelmiştir. Bununla ilgili devlet yetkililerimizden acilen bir adım atmalarını bekliyoruz. Çünkü bunu kullanacak olan çocuklarımız, gençlerimiz bunların önünde açılabilmesi için bu tür tesislerin sporun genelinde ama bizim özelimizde olması gerekir diye düşünüyorum. Önümüzdeki dönemlerdeki planlarımız öncelikle bu olimpiyat sürecini tamamlamamız, bu sezonu kazasız belasız bir şekilde atlatmamız, çocuklarımızın madalya alması bu sezonla ilgili. U16, U18'lerimizi bitirdik. Bu hafta sonu İzmir'de U20 müsabakamız var. Gene madalya şansı olan bir sporcumuz orada mücadele edecek 110 metre engelde.
Oradan gelecek olan sonuç bizim için çok önemli. U14'lerle ilgili zaten U14 bizim en fazla, en başarılı olduğumuz hani çocukların ilk adımları olan müsabaka. Onunla ilgili de kafilemiz gayet iyi. Yaklaşık 5 kişilik bir kafilemiz var. Çocuklarımız baraj geçti. Türkiye barajlarını geçti. Ve onlar gidecekler arkasına. Onun haricinde 20 Temmuz yarışımız var. 1 Ağustos yol koşumuz var. Arkasından 27 Aralık Atatürk koşumuz var ve bu sezonu kapatıyoruz. Bundan sonraki süreçte de hedeflerimiz federasyonumuz artık toparlandı. Artık ayaklarının üzerinde durabiliyor. Şu anda sporcu sayımız gayet iyi ve çoğalmaya da devam eder. Kulüpleşmeyle ilgili adımlarımız devam eder. Kulüplere nasıl yardımcı olabiliriz diye. Bundan sonraki süreçte sporcu sayımızı katlayarak Türkiye'deki yarışmalarda daha fazla madalya almak, yurt dışındaki 3. Dünya ülkesindeki müsabakalara çocuklarımızı göndererek oralardaki o tecrübeleri, deneyimleri yaşamalarını sağlamak. Türkiye'de çocuklarımızın yarışmasıyla ilgili çocuklarımız Türkiye'deki yarışlarda inanılmaz motive olurlar. Çünkü yurt içindeki yarışlar ne kadar da rekabetli olsa da orada alacakları heyecanı, mutluluğu burası fazlası yani fazla vermiyor. Onun için Türkiye onlar için bir çıkış kapısı. Çünkü Türkiye'de alacakları birincilik madalyası onları milli takıma taşıyacak. Ve milli takıma girdiklerinde bu inanılmaz bir gurur onlar için. Çünkü hedeflerinden bir tanesini gerçekleştirmiş oluyor çocuklarımız bu şekilde. Ve Türkiye üzerinden dünyaya açılıyorlar. Maalesef bu insanlık dışı ambargonun artık kalkması gerek. Yani bunu bizim çocukluk dönemlerimizde büyüklerimiz söylerdi. Şu an biz söylüyoruz. İnşallah çocuklarımız da aynı şeyleri söylemezler. Çünkü bu yani spor evrensel bir haktır. Siyasiler belki anlaşamayabilirler ama spor anlamında çocuklarımızın önünün açılması lazım. Artık dünyanın buna sessiz kalmaması lazım. Ve bununla ilgili bizlerin de tabii ki güzel adımları var. Aslında bunu şimdi size söylemeyeyim, bu sürpriz olsun. Daha sonrasında çocuklarımızın Türkiye haricinde yarışacağı ülkelerle ilgili bizler görüşmelere devam etmekteyiz. Çünkü hiçbir zaman biz de hedefimizi şaşırmadık. İlk gün koyduğumuz hedeflere aynı şekilde devam ederek gidiyoruz. Bunları da gerçekleştirerek gidiyoruz. Şu anda görüşmüş olduğumuz bazı ülkeler var. Onların şampiyonalarına katılmak için yazışmalarımız da devam ediyor. İnşallah bundan sonraki programlarda size bunun sürprizini de vermiş olurum.
Bundan önceki başkanlarımıza çok teşekkür ederim ki bizlere bu mirası bıraktılar. Onların emeği çoktur. Herkes, her başkanımız kendi döneminde çok büyük çabalar gösterdi. Ve halen daha da gösterirler. Birlik ve beraberliğimiz sonuna kadar da devam eder. Yönetim kuruluma binlerce şükürler olsun ki yönetim kurulunda böyle güzel insanlar var ki bunlarla iyi ki tanışmışım, iyi ki yollarımız kesişmiş. Onlara çok teşekkür ederim. Sporcularım beni yeri geldi gözlerim doldu onları izlerken o gururlarını. Onlara çok teşekkür ederim. Antrenörlerimiz bunlara inanılmaz emek verdiler. Canla başla sabah akşam çalıştılar. Hiçbir maddi çıkar sağlamadan onları en iyi şekilde yarışmalara hazırlamaya çalıştılar. Onlara çok teşekkür ederim. Hakemlerimiz bu süreçte bana güvendiler. Ben her zaman söylerim, hakemlerimiz olmasa bugün biz federasyon olarak belki de hiçbir faaliyet yapamayız. Hakemlerimize çok teşekkür ederim. Birlik beraberlik içinde her zaman tek yumruk olduk onlarla birlikte. Ki bugün buraya gelmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi onlardır. Hepsine çok teşekkür ederim. Ve bize bu fırsatı veren Bağımsız TV'ye ve Kanal T'ye çok teşekkür ederim. İyi ki varlar. İyi ki bizlere bu desteği verdiler. Atletizm Federasyonu olarak herkese çok teşekkür ederim.